Çektim seni. Köyümüzün delisi Hakan. Deli Hakan. Her köyde bir deli. Ne demişler? Mursal'dan Hakan'ı getirin. Cimide'den kimi getirirse getirin.
Hepsine bedel mi?
Bak dereyi de çekelim de. Dereyi de çekelim, millet memleket görsün.
Oğlum emeğin yıkılmış şeylerini gösterme ya.
Evet, erozyona uğramış bir toprak kalıntısı.
<laughs> Toprak kayması. Şu Şekadon evi.
İşte Şevkato Orhan'ın evi.
Bu Kamil Yanık'ın evi.
Kamil Yanık'ın evi. Yan tarafta Sabriye'nin arabası, Hamdi Aydın'ın arabası.
Sabri Yanık'ın arabası. Karşıda
Dur, dur şurayı çekeyim. Burası sofra kaya oluyor. Şu an sis çökmüş ve görüntü sıfır.
kör Arif'in evi.
Dur, hemen dönüyoruz.
Daha ileride ortadaki kör Arif'in evi.
Evet, beyaz ev. Dışında bayrak var. Hemen Mehmet Aydın evi.
Kör Arif iyi adam bu.
Münevver Yıldız mıydı? Aydın evi. Orada bir yerde Erol'un evi vardı. İşte burası Mos Mahallesi. Buraya doğru Kamil Yanık'ın ikinci sarayı şu görünen sis bulutunun arkasında. Kendisine şu an ulaşılamıyor. The person you had got. Evet. Pamuk Yenge'nin evi tamı görünmüyor. Çok güzel.
Abi kamyondaki şey mi? Kamyondaki buna bıraktı.
He. Yok. Köyümün yolları.